Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance'de listeli olmayan coinleri nasıl alacağınızı göstereceğim. Öncelikle bu coinleri farklı yollarla alabiliyoruz. İlk önce bu coin'in hangi borsada listeli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Listeli olduğu borsayı görmek için CoinMarketCap'i kullanabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir borsada listeli değilse, sadece merkeziyetsiz borsalarda varsa da Binance Web üç cüzdanıyla bu alım satımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Sadece Binance uygulaması üstünde bunu yapmak istiyorsak Binance Web üç cüzdanını kullanabiliriz. Binance Web üç cüzdanı daha iyi bir seçenek oluyor ama tabii ki farklı borsalarda kullanmamız bize ayrıcalıklar tanıyor. Bunların hepsini bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Detaylı bir video olacak. Umarım ki sizin için faydalı olur. Eğer faydalı olduysa beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Öncelikle her coin'in detaylı bilgisine CoinMarketCap'ten ulaşabiliyoruz. İstediğimiz coin'i sağ taraftaki arama kısmına yazarak bu işlemi yapabilirsiniz. Ben bugün Apollox Finance'ın coin'inden örnek vereceğim. Binance'de listeli değil ve benim de izleme listemde olan bir coin arkadaşlar. Buraya girdiğimde direkt bana bu coin ile ilgili bilgiler veriyor. Teknik bilgiler ve ayrıyetten aşağıya doğru indiğimde A P X'in hangi marketlerde, yani hangi borsalarda listeli olduğunu gösteriyor. En başta PancakeSwap geliyor. İstersen PancakeSwap'a gidip ben MetaMask'ımı bağlayıp bu işlemi yapabilirim. Ama bu birazcık yeni kullanıcılar için karmaşık olabiliyor. Daha basit bir yöntemini ben size göstereceğim. Ayrıyetten burada merkeziyetli borsalarda da listeli olduğunu görebiliyoruz. Burada benim kullandığım gateio ve mexc var. Bu borsaların referans linklerini açıklama kısmına bırakacağım. O linklerden tıklayıp kayıt olursanız komisyon indirimli şekilde borsaya kayıt olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu borsaların da eğitim serisi gelecek. Bu eğitim serisinden haberdar olmak için kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer çok sonradan bu videoyu izliyorsanız da zaten büyük ihtimalle gelmiştir. Kanalımdan bakabilirsiniz. Şu anda ben A P X'i almak istiyorum ve mexc ve gateio borsasına listeli. Ben gateio borsasına gittiğimde buradaki piyasa kısmına tıklayarak buradaki arama kısmına A P X yazarsam aynen Binance'de alıyormuş gibi buradan da alım satım yapabilirim. Tabii ki bunu telefon uygulamasından da yapabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi Gateio'da listeli olduğu için ben buradan alabiliyorum. Aynı şekilde mexc borsasına geldiğimde buradaki piyasalar kısmına tıklarsam, buradaki arama kısmına A P X yazarsam gördüğünüz gibi burada da A P X U S D T olarak listeli olduğunu görebilirim. Buradan da tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Öncelikle CoinMarketCap'ten hangi borsalarda listeli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonrasında gidip o borsalardan alım satım işlemi yapabiliriz. Kanalda borsa eğitimleri olacak, dediğim gibi oradan izleyerek daha kolay bir şekilde bu alım satımları yapabileceksiniz. Benim kullandığım bütün borsaların da referans linkleri zaten açıklama kısmında oluyor. Oradan tıklayarak dediğim gibi kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bütün borsalarda komisyon indirimleri mevcut arkadaşlar. Bu borsalardaki kullanım avantajlarını da ufaktan anlatmak istiyorum. CoinMarketCap'e geldiğimde Exchange kısmına tıkladığımda bu borsalarda ne kadar coin listeli olduğunu ve ne kadar volüm olduğunu görebiliyorum. Mesela Binance borsasında şu anda üç yüz doksan bir tane coin listeliymiş CoinMarketCap verilerine göre. Aşağı doğru indiğimde en çok coin listeli olduğu borsanın gateio olduğunu görüyorsunuz. Yani bin sekiz yüz tane coin listeli. Yani genelde ilk listeleme yapan borsalardan birisi gateio oluyor arkadaşlar.
Bununla beraber aşağı doğru indiğimde MEXC borsasında da bin altı yüz altmış tane coin'in listeli olduğunu görebiliyorsunuz. Bu iki borsanın da T R borsası mevcut arkadaşlar. Para yatırım ve çekim işlemleri yapılabiliyor. Bunları zaten dediğim gibi eğitim serilerinde göstereceğim. Diğer borsalara tabii ki bakabilirsiniz. Benim burada kullandığım Bitget borsası da var. altı yüz on üç coin de burada listeliymiş. Yani bizim bu borsaları kullanmamızdaki en büyük avantaj çok coin listeli olması ve çok fazla coin'e ulaşabiliyor olmamız. Ayrıyetten şu avantajımızı da söylemiş olayım. Ben izleme listesine bu borsaların tokenlerini ekledim. Mesela burada M X borsasının kendi tokeni var arkadaşlar ve şu anda iki yüz seksen dört milyon bir market cap'e sahip, yani gerçekten güzel yatırım çekmiş. Aynı şekilde gateio ve Bitget'in de kendi tokenları mevcut arkadaşlar. Mesela ben burada Bitget token'dan örnek vermek istiyorum. Bitget token'a geldiğimde all time grafiğinde, yani tüm zamanların grafiğinde A T H seviyesinde şu anda olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu borsaların tokenleri genelde çok fazla düşmüyor, sabit olarak kalıyor. Borsa bu tokenleri ayakta tutmaya çalışıyor ve boğada da gerçekten güzel işler yapıyor. Özellikle gateio borsasının tokeninden bir örnek vermek istiyorum. Gate token gerçekten boğa gören bir token. Gördüğünüz gibi burada dokuz buçuk on dolarlara kadar bir fiyat yükselişi görmüşüz ve onunla beraber tabii ki düşüş gelmiş ama çok fazla düşüş olmadığını da görebiliyorsunuz. Yani bu borsaların tokenlerini de bu borsalardan alabilirsiniz ve en önemli konu da bu borsalar kendi tokenlerini tuttuğunuz için size ayrıcalıklar tanıyor, çeşitli etkinlikler yapıyor. Bu etkinliklere katılabiliyorsunuz. Mesela gateio'da kendi tokenını tuttuğunda startup öncelikleri veriyor. Yani ön satışlardan coin alabiliyorsunuz. MEXC de aynı şekilde çeşitli etkinlikler yapıyor. Bitget'te de bu böyle. Yani bütün borsalar birbirleriyle yarışıyorlar arkadaşlar. Tüm borsaları kullanmak ve fırsatları yakalamak çok önemli. Ben o yüzden tüm borsaların eğitim serisini zaten oynatma listesi olarak paylaşacağım. Bu videoların hepsine bu kanal içinde ulaşabileceksiniz. Kendi tecrübelerimi bu kanala yansıtmaya çalışacağım. Umarım ki sizin için faydalı olur arkadaşlar. Alacağımız coin hiçbir borsada listeli değilse, sadece merkezsiz borsalarda varsa biz bu coin'i Binance Web üç cüzdanıyla alabiliyoruz. Ayrıyeten ben tek bir uygulama üstünden bütün coinlerimi yönetmek istiyorum derseniz de Binance Web üç cüzdanını kullanabilirsiniz tabii ki. Binance Web üç cüzdanınızı nasıl oluşturacağınızı, nasıl para yatırıp para çekeceğinizi ve arayüz olarak nasıl kullanacağınızı önceki videoda anlatmıştım. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoda birazcık daha detaya gireceğiz ve Binance'de listeli olmayan coin'i nasıl alacağımızı göstereceğiz. O videoyu izledikten sonra bu bölüme tekrardan geri dönebilirsiniz arkadaşlar, kafanız karışmaması için. Binance Web üç cüzdanına girdikten sonra sol alttaki piyasalar kısmına tıkladığınızda yukarıdaki arama kısmından istediğiniz coin'e ulaşabilirsiniz. Mesela ben Binance'de listeli olmayan Apollo X Finance'ın A P X coin'i almak istiyorum. Buraya A P X yazdım ve gördüğünüz gibi yukarıda A P X çıktı. Buraya tıklayarak ben buradan takas işleminden bu işlemi gerçekleştirebilirim. Ama tabii ki Web üç cüzdanının içinde listeli olmayan coinler de bulunuyor. Bu coinleri almak için de ana sayfaya tekrardan geri dönüyoruz. Ana sayfaya döndükten sonra buradaki varlıklar kısmındaki ok işaretine tıklıyoruz. Tokenleri yönet kısmı açılıyor. Tokenleri yönet kısmına tıkladığınızda sağ yukarıdaki artı kısmına tıklayarak yeni token buraya ekleyebilirsiniz.
Öncelikle bu tokenin hangi ağda listeli olduğunu ve sözleşme adresini bilmemiz gerekiyor. Daha demin söylemiş olduğum CoinMarketCap sayfasından ulaşabiliriz arkadaşlar. CoinMarketCap'e telefon uygulamasından da gidebiliriz. İsterseniz siz bilgisayardan da bakabilirsiniz. CoinMarketCap'e geldikten sonra sağ üst taraftaki arama kısmına tıklıyorum ve istediğim coin'i buraya yazıyorum. Ben A P X'ten örnek vereceğim. A P X şu anda Web üç cüzdanında listeli fakat listeli olmayan bir coin bulamadım açıkçası. Çoğu coin zaten direkt piyasalar kısmına çıkıyor. Eğer çıkmazsa bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu da hatırlatayım. A P X'e tekrardan tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bilgileri karşıma çıktı. Aynı bilgisayardaki gibi. Aşağı doğru indiğimde gördüğünüz gibi altta sözleşme numarası yazıyor. Buraya tıklıyorum ve hangi ağda üretildiğini ve sözleşme numarasını görebiliyorum. Bu token B E P yirmi ağında üretilmiş ve sözleşme numarası da bu. Kopyalama işaretine tıklıyorum ve Binance uygulamasına geri gidiyorum. Binance'de ağı B E P yirmi olarak seçiyorum. Sözleşme adresine de kopyalamış olduğum sözleşme adresini yazıyorum. Otomatikmen token sembolü A P X olarak çıktı ve ondalık da token ondalığı da on sekizmiş. Zaten bu genelde on sekiz oluyor arkadaşlar. Burada içe aktar kısmına tıklarsanız cüzdanınıza alım yapmak için eklenecek. Dediğim gibi bu token zaten ekli olduğu için bize bu hatayı veriyor. Ama eğer ekli değilse eklenecektir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben CoinMarketCap'te olup da listeli olmayan bir token bulamadım. Siz eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. CoinMarketCap'ten ziyade CoinGecko'yu da kullanabilirsiniz. O da aynı mantıkla çalışan bir site arkadaşlar. Burada da bütün coinlerin bilgileri bulunuyor. Binance'de listeli olmayan coinleri bu şekilde alabiliyorsunuz. Eğer kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında sormaya çekinmeyin arkadaşlar. Binance eğitim serisi oynatma listem kanalımda mevcut. İsterseniz girip bakabilirsiniz. Ve aynı şekilde diğer borsalarında eğitim serisi gelmeye devam edecek. Umarım ki bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa destek olmak için abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.